Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, ben Uğur Ceylan, Turizm İşletmeciliği Anabilim Dalı Başkanıyım. Ee, Turizm İşletmeciliği tez, e, tezli yüksek lisans programımız iki bin on dokuz yılında kurulmuştur. iki bin on dokuz iki bin yirmi güz ve bahar dönemlerinde de ilk öğrencilerimizi aldık ve aktif bir şekilde bölümümüz faaliyet göstermektedir. Ee, bölümümüzün amacı e, öncelikli olarak turizm alanına kalifiye e, yöneticiler yetiştirmek. Tabii bir diğer hedefimiz de lisansını tamamlamış öğrencilerimizin, e, özellikle akademisyen olmak isteyen ve bu yolda yürümek isteyen öğrencilerimize bu yolu açmak ve bu yolda kendilerine e, yardımcı olmak. E, tabii ki akademisyen yetiştirirken burada biz müfredatımızı hazırlarken e, öğrencilerimizin ilgi alanlarına göre birçok ders koyduk. Turizmin içerisinde yönetimi, örgütsel davranışı, pazarlamayı, iktisatı, muhasebe gibi birçok alanı da kapsayacak şekilde derslerimizi belirledik ve öğrencilerimiz de bu yönde kendi gelişimlerine uygun, kendi ilgilerine yönelik olarak da e, ilgi alanlarına göre derslerini seçebilmekteler ve bu alanlarda da kendilerini uzmanlaştırmak isteyebilmekteler. Bu derslerin tamamına giren e, hocalarımız kendi alanlarında uzman. Şu an on dört kişilik e, hoca sayımızla, yani alanlarında farklı alanlarında olan on dört tane hocamızla bu programımızı yürütmekteyiz. Programımıza e, öncelikli olarak tabii ki turizm alanından lisans mezunu öğrencilerimizi kabul ediyoruz ama e, başka alanlarda işletme, iktisat, kamu yönetimi gibi farklı alanlarda okuyup e, turizm alanına ilgisi olan öğrencilerimizi de ana bilim dalımızın e, ortak görüşleriyle, hocalarımızın ortak görüşleriyle de programımıza kabul edebilmekteyiz. Dolayısıyla programımız daha yeni, e, gelişecek. E, bu noktada belki ileriki yıllarda e, e, sahada daha fazla öğrencimizin olacağını umuyoruz. En azından akademisyen olarak, yönetici olarak programımızı hepinize e, bekliyoruz. İnşallah e, başvurularda, e, başvuru sonrasında programımıza katılırsınız ve eğitiminize programımızda devam edersiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.